Halkımız benim şu anda evlenmemi istemiyor. Şu anda böyle böyle kalmamdan yanalar da onun için biraz daha bekliyorum. Hayırlısı olsun ya.
Eyvallah.
Sen kaç yaşında evlendin abi?
25 galiba.
25 yaşında evlendin. Evet. Biz ama hiç görmedik hanımı manımı, çocukları mocukları, yani böyle magazinel durumun olmadı o konuda da.
Yok, ben pek fazla magazin olaylarına girmeyi sevmiyorum.
Haberimiz yok. En magazinel durumunda herhalde bu yarışma ve yarışma sonrası yarışmaya gidiş.
Olabilir, evet.
Neden katıldın yarışmaya? Yani hangi güdüyle gittin oraya? Her gidenin bir şeyi var. Popülarite için giden var, para kazanmak için giden var, merak ettiği için giden var, gücünü göstermek için giden, yarışma seven var.
Evet. Hı.
Sen neydi?
Ya abi ben çok merak ediyordum ya gerçekten hakikaten bu Survivor yaşamı nasıl bir yaşam onu çok merak ettim.
Evet.
Gerçekten de gördüm yani. Ne? Ha.
Anladım.
Ha.
Hı.
Gördüm yani.
Evet.
Abi böyle bir şey hakikaten yok yani.
Vallahi de.
Ben yani gitmeden önce hani bu kadar zor olduğunu tahmin etmiyordum zaten. Yani gittikten sonra dedim bu neymiş baba yani.
Peki sen neyine güvendin gittin yani hani?
Hakikaten.
Hayır ya vallahi. Ya bir dakika.
O nasıl bir soru ya?
Hayır şöyle bir soru canım, ben de gidemem abi. Yani yorgunluk var.
Tamam da.
Sen de bir de hani sen yaş yani başka bir şey, aman ne biçim konuya girdiysin.
Tamam. Oraya girersen çıkamazsın, evet.
O şeyden dolayı diyorum. Abi adamların hepsi böyle kaslı maslı deli gibi adamlar, arkadaşlar var yani.
Evet.
Sen daha ufak tefek falan.
O, öyle baştan sona izlediysen onların hepsini gömdüğümü görmüşsündür.
Vay vay vay. Evet. Gördüm. Bir videomuz var bununla ilgili.
Ya öyle iddialı değildim. Tamam.
Sen seyrediyor musun Survivor'ı? Hiç denk geldin mi?
Seyrettim bazen, yani denk geldiğim zaman bakıyorum.
Ya sallama bırak ya.
<laughs>
Ayıp olmasın diye seyret.
Ya ben oradakilere çok acıyorum biliyor musun? O yüzden içim el vermiyor, seyredemiyorum.
Ya bırak.
Acıyorum böyle aç bir aç.
Senin daha oraya dönüşünden belliydi seyretmediğin belli diye.
Ya evet. Öyle bir tonlamayla.
Acıyorum.
Seyrettin, seyrettin. Tabii yani.
<laughs> Ya içim kaldırmıyor, açlar orada.
Tabii.
Açlar abi. Hem de ne
Ondan sonra
Ya onu
açlar ya.
aç kızlar ağlıyor açız diye.
abi onu bırak.
Adamlar birbirine giriyor açlıktan, beyne vurmuş sinir tepelerinde herkesin.
Sinir krizi.
Ne konuştun, yarışma kaldırılacak yani vallahi.
Abi ayna yok. Düşün ayna saat yok.
Herkesin yapacağı bir şey yok.
Ayna bile yok yani.
Ayna yok, saat yok.
Ya bırak açlığı geçtim. Ha tam açsın. Ya kendinle iletişimin yok.
Ay o zaman ben hayatta yapamam şekerim.
Ailenle iletişimin yok.
Ayna mayna yokmuş bak. <laughs>
Ayna.
Düşün yani.
Senin aynaya bakmaya şey mi var güzelim, sen yani ispatlanmış bir durum var yani.
Gitsin bakalım sonra ne oluyor? Aynayı nasıl arıyor?
Sen kaç gün kaldın orada?
Hortlağa dönüyor.
55 gün mü?
Yok, 55 günde 13 kilo verdim. Sonra 70 küsür.
Evet, evet.
Yani 2,5 ay, 2,5 ay.
72,5. Abi gerçekten de yeter artık dediğin, böyle hani döneyim dediğin ya da ya bu kadar da olmaz yani şaşırdığın bir şey oldu mu yani böyle en zorda kaldığın durum?
Her gün.
Her gün.
Her gün nereden geldim? Yani ben bu kadar hani zor olacağını tahmin etmediğim için abi zaten açlığa çok dayanamam. Çok hani yemek yemeyi severim. Orada böyle yani lan dedim nasıl geçecek bu zaman hani aç aç.
Ama sen içlerinde en fazla düşe kalka yaptın sen o işi ya.
Evet abi.
En fazla düşenlerdensin de yani. Bir VTR hazırladık, paso düşüyor.
Arada.
Hiç. Daha koşası yani hiçbir... Hazır mı VTR'miz? Hazır mı VTR'miz?
Normal abi.
Evet, bir izleyelim sonra üzerine konuşuruz. Buyurun.
İyi hadi bak.
İlk kolyeyi Mert getirdi. İsmail Baki hemen arkasında. İsmail Baki kolyenin nerede olduğunu unuttu.
Dışarı attı. İsmail Baki dışarı attı. Ve İsmail ilk atışı yapacak. Dışarı attı. Avantaj İsmail'de. İsmail deviremedi.
Dediğim gibi at. Mert dediğim gibi at. Tahtalara dikkat et.
İsmail ikincide de deviremedi.
Evet.
İkisini birden devirdi Mert. İsmail.
Türkiye'de 41 numara ayakkabı giyebiliyorum. Burada artık 45 giyebiliyorum. Ayağımda jetlag çıktı benim.
İsmail Baki düştü.
Bravo, geçtiniz. İsmail Baki düştü. İsmail Baki düştü.
İsmail yine düştü. İsmail yine düştü. Turabi zorluyor. Evet, İsmail ters düştü. İsmail düştü. İsmail düştü. Ve Turabi kazandı.
Fark etmez ya, alıştık artık.
Çok merak ettiğin bir işti ve girdin işin içine, yaptın. Çok merak ettiğim ve gerçekten şunu denemek istiyorum, yapmak istiyorum ya da öğrenmek istiyorum dediğin bir şey var mı?
Yapmak istiyorum dediğim vardı. Paraşütle uçaktan atlamak istiyordum. Yaptım.
Evet, yaptın.
Yaptım.
Hayko Cepkin'le mi atladın yoksa sen?
Yok, ben bireysel atladım.
Hayko çünkü kimi bulursa atlıyor aşağıya. Onu öyle. <clears throat> Dream TV'de çok acayip programı vardı. Gerçekten çok güzeldi. Sen de merak ettin ve gittin. O deneyimi yaşadın, geldin.
Evet.
Turabi'yi yaşadın geldin daha doğrusu.
Evet.
Evet, Turabi enteresan bir adam gerçekten de.
Çok ilginç. Yani biz onunla çok fazla hani muhabbet edemiyorduk. Çünkü onların adaları farklı yerde olduğu için.
Evet.
Yarışlarda görebiliyorduk, oyunlarda görebiliyorduk. Orada da zaten bir oyun sonrasında hemen şu hareketleri yapmaya başlıyordu. Ama bir oyun bitsin, dur bir.
Biz o Evet, Turabi'nin o hareketlerinin hepsini anlamlandırdık. Grafik animasyondaki arkadaşlar Turabi'nin o bütün hareketlerine birer obje yerleştirmişler. Hazırsa hep beraber bir izleyelim. Buyurun.
Ekran başındaki sevgili seyircilerimiz şu anda biz izliyoruz. Evet. Belki siz izlemiyor olabilirsiniz. Biz izliyoruz. <laughs> İnanılmaz ya. Vallahi inanılmaz. Çok acayip.
Evet.
Dur dur bak şu görüntü çok acayip.
Bak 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 bak.
Bak şimdi.
Ha, bak.
<laughs> Biz de izleyemiyoruz. Hazır mı? Tamam izleyelim buyurun.
Turabi kazandı. 2-1 oldu. 0 Turabi kazandı. Turabi kazandı. Ahmet, omzunu kolla, omzunu. Turabi kazandı. Turabi kazandı.
İlk mücadelesi Tolga Karel Turabi'ye karşı. 8-6 gönüllüler önde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.